Kasım ayında alışveriş çılgınlığı yaşanacak. E-ticaret hacmi dört yüz milyar liraya çıkacak. E-ticaret günleri Kasım ayının tamamına yayılacak. on bir Kasım'da Bekarlar Günü, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü ve Alışveriş Cuması'yla otuz Kasım'da Siber Pazartesi dolayısıyla e-ticaret sitelerinde alışveriş oranları artacak. Bu yıl geçen yılın kampanya dönemine göre yüzde yüz onun üzerinde toplam bir hacim artışı bekleniyor. Türkiye'de beklenen toplam kampanya hacmi ise üç yüz dört yüz milyar liranın üzerinde. E-ticaret sektörü yılı yaklaşık bir nokta üç trilyon lirayla kapatacak. Teknolojiden modaya, anne bebek ürünlerinden süpermarkete, ev dekorasyonundan yapı marketine kadar birçok farklı kategoride saat başı indirimlerin yanı sıra sepet indirimleri planlanıyor. Elektronik Ticaret İşletmecileri Derneği kampanya sürecinde tüketicileri dolandırıcılara karşı dikkatli olmaları konusunda uyardı. Dernek, alışveriş yapılacak siteler için mutlaka güven damgasının kontrol edilmesini istedi.
Şimdi ETİD Başkanı Sayın Hakan Çevikoğlu ile birlikteyiz. E-ticarette yaşanacak bu Kasım ayı indirimlerini konuşacağız. Hakan Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Önce bir şunu sorayım. Ee, ne kadarlık bir indirim ortalama, nasıl bir öngörünüz var, nasıl bir ciro beklentiniz var? Bu Kasım'dan ne bekliyorsunuz?
Evet, Kasım ayı artık alışkanlık oldu biliyorsunuz. İnsanlar alacakları ürünleri öteleyip alacakları zamanı Kasım ayını bekler oldular. Ee, bu sene aslında geçen senelere, hatta geçen seneden başlayan e, değişiklikle e, eskisi gibi e, Ticaret Bakanlığı'nın düzenlemeleriyle çok fazla böyle e, indirim yapmış gibi gösterme imkanı yok. Bunlar direkt Ticaret Bakanlığı tarafından izleniyor. En son otuz gün içinde yapılan indirim üzerinden verdiğiniz indirimi açıklayabiliyor platformlar. Dolayısıyla bu da daha doğru indirimlerin açıklandığını e, bir e, delili oluyor. E, bu sene, e, geçen sene yaklaşık yüz elli iki yüz milyarlar civarında bir alışveriş olmuştu Kasım ayında. Bu sene de üç yüz dört yüz milyarları bulacağımızı düşünüyoruz, öngörüyoruz. E, alışverişler e, ilk günlerden itibaren başladı. Ama bu sene hem platformlar hem lojistik şirketlerinin de e, beklentileriyle biraz daha Kasım ayı boyuna yayılacak. Öyle bir iki günde olduğu zaman alışveriş hem onun lojistiği de çok problemli oluyordu. E, dolayısıyla bu sene bütün ay boyuna yayılan e, indirimler göreceğiz. İndirim oranlarında geçmişte öyle yüzde seksen indirim, yetmiş indirim yapmışım gibi e, beklentilere çok e, girmemek lazım. Daha böyle yüzde otuzlu, kırklı, ellili indirimler seviyeleri daha mantıklı indirim seviyeleri gibi geliyor.
Hakan Bey, şunu sormak isterim. Ee, şimdi geçen sene bu dönemi konuşursak, yani geçen sene Kasım ayıyla kıyaslıyorum. Biraz böyle daha yüksek enflasyon döneminin olduğu ve kredi kartı harcamalarının özellikle çok yüksek olduğu. Niye? Çünkü faizler daha düşüktü. Bu biraz daha işte enflasyon sebebiyle de her şeyin fiyatı artacak, hazır bu indirimler de varken alalım denilen bir dönemdi. Yani üç yüz dört yüz e, milyar liralık bir beklenti diyorsunuz. Hani geçen seneyle kıyaslandığında şimdi e, kart faizleri yükseldi. E, borçlanmadan biraz insanlar çekiniyor. Ama tabii ki enflasyon hala önümüzde. Yani hala e, fiyat artacak e, beklentisi de var tüketimlerde. E, bu ortamda, bu ortam için ne söylersiniz talep noktasında özellikle?
Evet, insanlar dediğiniz gibi alım kabiliyetleri biraz düştü gibi gözükse de aslında e-ticaret öyle bir sektör oldu ki kriz zamanlarında da öne çıkıyor. Fiyat karşılaştırmak için, daha uygun fiyatlı ürünü bulabilmek için. Dolayısıyla e-ticarette kriz olmuş, ekonomik şartlar çok iyi, tatil olmuş, çok fazla etkilenmemeye başladı. Bu Kasım ayı özelinde konuşursak, Kasım ayını çünkü bundan ayırmak istiyorum. Kasım ayında psikolojik olarak insanlar bazı ihtiyaçlarını satın almaya odaklanmış durumdalar zaten. Onları ötelemeyeceklerdir.
Hı hı.
Buldukları iyi fırsatlarla bunu alacaklardır. Şu anda trafiklerde olan yükselişi, günün değişik saatlerine bu yükselişin kayışını izliyoruz. İnsanlar ürünlerini aramaya başladılar, uygun fiyatı bulmaya başladılar. Ödeme tarafıyla alakalı kredi kartlarında evet hem limitleri artırmakta zorluk var, hem taksit sayılarında sıkıntılar var, faiz oranları arttı ama alternatif bankaların, ödeme şirketlerinin, fintechlerinin sağladığı alternatif ödeme yöntemleriyle de bunu sağlayabiliyor vatandaşlarımız.
E, ağırlıklı hangi ürün gruplarında bir e, talep beklentisi var? Yani önceki cirolarla da karşılaştırıldığında geride bıraktığımız Kasım döneminde mesela en çok hangi gruplar ön plana çıkmıştı? E, bu sene içinde ağırlıklı hangi ürün gruplarının ön plana çıkmasını bekliyorsunuz e-ticaret satışlarında?
Evet, aslında çok fazla değişmiyor. Her şeyden önce teknoloji ve e, elektronik ürünler yine e, ana kategori. E, bunu moda ve aksesuar kategorileri, e, kişisel bakım, ev eşyaları, bunları izleyen kategoriler oluyor. Geçen sene de böyleydi, bu sene de paralel bir etki bekliyoruz. Ama bunun yanı sıra e, e, süpermarket ürünleri, süpermarket kategorisinde de çok ciddi bir artış gözlemliyoruz.
Ee, Hakan Bey, burada tabii ki e, büyümeyi de sormak isterim. Şimdi bu dö- özel dönemlerin, hani Kasım ayı ve hani beraberindeki dönemlerle birlikte bu özel günlerin çok büyük etkileri oluyor. E-ticaretin büyümesi noktasında e, bu özel günler sizi nasıl etkiliyor?
Evet, yani e, özel günlerde tabii e, insanlar en az bir kere yaptıkları bir şeyi tekrar yapmaya daha yatkın oluyorlar. Yani e-ticarete hiç girmemiş bir insan bir kere girdikten sonra zaten ondan artık vazgeçmiyor. E, hiç girmeyenler hala var. Onların bu tür kampanya günlerinde katılımı daha kolay oluyor.
Hı hı.
Ama özellikle pandemi sürecinden sonra çok fazla insanımız zaten bütün dünyada e, e-ticarete alıştı. E, kampanya dönemlerinde eskisi kadar yeni kullanıcı artışı olmasa da o artış devam ediyor. E, ama esas artış biliyorsunuz ürün satış adetlerdeki artış da oluyor. E, fiyatlar düşse de adetlerdeki artışa rağmen cirolar çok yükseliyor. E, böyle diyebilirim.
Ee, peki burada özellikle e, gelecek dönem noktasında, yani biraz daha aslında hani sadece bu özel günler kapsamında sormayayım da e, Türkiye'de çok büyük bir potansiyel var. Özellikle genç nüfus ve e, işte bu internet kullanımının ağırlıklı, e, yani pandemi bence de çok etkili. Siz doğru bir örnek verdiniz. E, salgından önce mesela birçok insan çok e, yanaşmıyordu e-ticaret. Mesela bunlardan biri de benim. Hiç online e, alışverişim yoktur. Salgından önce çok da, bu arada çok katı karşıydım yani, öyle söyleyeyim. Yani çok tedirgin oluyordum, o ürün şimdi benim istediğim gibi gelmezse ben onunla mı uğraşacağım, geri göndereceğim, parasını ne zaman verecekler vesaire vesaire. Ama şu an inanılmaz kolay. Yani her şeyimi girip fiyatlarını oradan karşılaştırıp mağazalardan daha uyguna bulup alacağım şeyi hemen alıyorum. İki günde de kapıma geliyor. Yani muhteşem bir şey. Gerçekten tüketici deneyimi bu. Böyle bir potansiyel varken, Türkiye'de genç nüfus da varken nasıl bir büyüme öngörünüz var Türkiye'deki e-ticaret noktasında? Ya da şöyle de sorayım, büyüyememe ya da daha fazla büyüme noktasındaki e, engelleri ne olarak görüyorsunuz?
Evet, aslında e, e, bu özellikle hanımların iadeyi keşfetmeleriyle, yani han, bir hanım daha çok erkekler de yapıyor tabii ama hanımlar daha çok yapıyor. Bir ürün alırken iki üç tanesini alıyorlar, bir büyüğünü, küçüğünü ya da başka renklerini deneyip geri iade ediyorlar. Bu iadeyle beraber bu artış çok fazla oldu ama o ayrı bir yük getirdi. Bu geçtiğimiz hafta içinde resmi gazetede yayınlanan bir yönetmelikle aslında bu iadelere de bir düzenleme getiriliyor. Ee, daha e, önümüzdeki daha zamanı var. bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren devreye girecek e, iade yönetmeliği.
Nedir bu? Ben okumadım onu, bir e, söyler misiniz? Ben görmedim onu.
Yani iadeleri daha kim işte verdiğiniz, alırken verdiğiniz fiyatla aynı şartlarla geri ödemeniz e, gerekecek. Onu kimin ödeyeceğini açıkça e, belirtilmesi gerekiyor. Yani müşteri mi ödeyecek, hangi şartlarda müşteri ödeyecek, hangi şartlarda alıcı ödeyecek, belki hangi şartlarda platform ödeyecek gibi şartları cayma hakkına yönelik sürelerle küçük ufak tefek düzenlemeler var.
Hmm.
E, sektöre faydası olacak düzenlemeler. Aynı şekilde Ee, yine bu alışveriş esnasında e, Bu hacmi büyüten sadece Türkiye içindeki alışverişten çok ben inanıyorum ki iki bin yirmi dört Türkiye'nin sınır ötesi e-ticareti, yani e-ihracatında büyük bir patlama yaşayacağımızı düşünüyorum. Sizin de dediğiniz gibi gençler de çok ilgililer. Türkiye'de o kadar çok e-ticarette satılacak ürün var ki ben hep iddia ediyorum, Çin'den sonra dünyada ikinci ülke e-ticarette satılacak ürün sayısı anlamında Türkiye. Ve gençlerimiz de hem teknolojiye yatkınlıkları hem bu kadar ürüne ulaşımlarının kolay olduğu bir ülkede yurt dışında bunları büyük platformlarda satarak Ticaret Bakanlığımızın da çok önemli destekleri var. Hatta yarın öbür gün, üç, önümüzdeki üç gün boyunca Ankara'da bir e-ihracat zirvesi yapılıyor.
Hı hı.
E-ihracata hem destekler var, e-ihracata hem devlet teşvikleriyle beraber bu kadar da imkan varken şu an e-ticaretin içerisinde ihracatın payı yüzde bir, bir buçuklar seviyesinde. Sayın Bakanımızın da açıklamasıyla bu yüzde onlar seviyesine gelmesi öngörülüyor önümüzdeki beş yıl içerisinde.
Hı hı.
Ana büyüme Türk ürünlerinin yurt dışına satılmasıyla olacak. Yani Türkiye'deki pazarın büyümesine de ciddi etkisi olacağını düşünüyorum.
Ee, siz tüketicilere özellikle e-ticarette hani hem bu indirim dönemleri için özel sorayım. Ee, Ticaret Bakanlığı'nın da biliyorsunuz uyarıları var ama onun haricinde hani siz e, yani özellikle hani çok karşılaştığımız bilinmeyen markalardan alışveriş yapmak, ürünü fiyatını kolaylaştırm, e, değiştirmek. Yani biliyorsunuz beş yüz liralık ürünü yedi yüz liraya çıkarıp sonra tekrar üstünü çizip otuz günün en düşük fiyatı da yazanlar oluyor. Tabii ki bu bakanlığın denetiminde olması gereken bir şey ama hani bizim de tüketici olarak dikkat etmemiz gerekiyor. Nelere dikkat edilmesi noktasında nasıl uyarılar yaparsınız?
Evet, maalesef işte sektör büyüyor ama bununla ilgili kötü kişiler de artıyorlar, kötülükler de artıyor, fraud artıyor. Öncelikle alışveriş yaptıkları sitenin adını dikkatli ve iyice okumalarını öneriyorum. Benzer isimlerle, benzer görsellerle siteler e, yapılıp e, vatandaşlarımız kandırılmaya çalışılıyor. E, bence en önemli yapılması gereken şey e, üstte yazan o e, W W O domain adının düzgünce okunması e, en önemli işlerden biri olmalı. Bunun yanı sıra Ticaret Bakanlığımızın ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin beraber geliştirdiği o T R Go, yani güven damgası gerçekten güzel çalışan bir sistem. Güven damgası olan sitelerden alışveriş yapmalarını öneriyoruz. Ürünlerin isimlerini küçük farklılıkları gözetecek şekilde almalarını, dikkat ederek almalarını ve ürünlere gelen yorumları okumalarını öneriyoruz. Yani bunları yaptığınız zaman kandırılma riski olacağını düşünmüyorum.
Ee, Hakan Bey, ben şunu da sormak istiyorum. Özellikle e-ticarette, yani E T İ D Başkanı'nı bulmuşken bu soruyu sormak isterim. Ee, E-ticarete yönelik iş kurmak isteyen ya da ürününü bu platformlardan satmak isteyen çok insan var artık. Ee, yani orası biliyorsunuz apayrı bir dünya ve hani bugün bu şartlarda kimse dükkan açıp bir e, mağaza açmaktansa çok rahat bir şekilde e-ticaretten bunu yapıyor. Oradaki büyümeyi ve işte o bu işe atılmak isteyenler için özellikle e, ürünlerini elektronik ortamda satmak isteyenler için hem nasıl fırsatlar var hem neler tavsiye edersiniz? E T İ D Başkanı olarak bunu da sormak isterim size.
Evet, e-ticaret deyince bir bireysel firmaların ya da kişilerin e-ticaret platformları ve aslında büyük ölçüde de pazar yerlerinin sunduğu fırsatlar var burada. Ee, pazar yerinde bir ürünü satışa koymak o kadar kolay ki yani neredeyse bir e, gerçek kişi olduğunuzu ya da tüzel kişiliğinizin doğruluğunu ispat eden kağıtlarınızı verdiğiniz zaman ücretsiz bir şekilde mağazanızı açabiliyorsunuz. Sosyal medyada bunu destekleyen birçok satış kanalı var. Ama öncelikle bir pazar yerinde açarak başlamak daha risksiz. Hangi ürünü hangi fiyatla, nasıl şartlarla satacağınızı anlayıp kendinizi geliştirdikten sonra kendinize ait e, internet sitenizi kurup, e, satış platformunuzu kurup, sosyal medya tarafından destekleyerek bunu geliştirebilirsiniz. E, bunun yanı sıra özellikle sadece Türkiye'de kalmayarak ben demin de bahsettiğim gibi yurt dışında çok büyük fırsatlar var. Her ülkenin büyük pazar yerleri var. E, işte e, Almanya'sından, e, Brezilya'sından, Japonya'sından Çin'ine kadar ki biz e, kendimiz e, Çin'de bir Türkiye pavilyonu açtık gene Ticaret Bakanlığı'nın desteğiyle. Buraya markaları götürüyoruz. Ee, sizin sorunuza kısa cevap olarak aslında e, bir pazar yerinde mağaza açarak buna başlamaları işin en kolay yoludur.
Ve dışı, dışarıya ilişkin, yani küresel tarafa dikkat çektiniz. Oraya dair beklentileriniz neler? E-ihracat ve özellikle hangi pazarlarda ağırlıklı olarak e, beklenti ve talebin e, talep artışı olacağını öngörüyorsunuz? Son olarak bunu da sorayım.
Evet. Ya şöyle, e, dünyada aslında bir ülke e-ticaretin, bütün dünyadaki e-ticaretin yüzde ellisini yapıyor. Üç tane firma yüzde elliden fazlasını yapıyor. E, dünyada gene rakamlara baka, bakacak olursak her dört üründen bir tanesi sınır ötesi satılıyor e-ticarete. Yani e-ihracat başka bir ülkeye gidiyor. Türkiye'de bu oran yirmi üründen bir. Yani dünyadaki standart şu anda oturmuş standart dörde bir, bizde yirmiye bir. Bu şunu gösteriyor. Bizim dünyaya daha satacak o kadar çok yerimiz, yolumuz var ki bunu kullanmalıyız. Ürün fiyatlarımız iyi, ürün kalitesi iyi. Arama motorlarında e, Türk ürünlerine gösterilen ilgi çok yüksek.
Dolayısıyla sadece bir yayılma var. Yani eskiden dünyada üç dört tane büyük e-ticaret sitesi varken şimdi her ülkenin kendi e-ticaret siteleri, pazar yerleri oluştu, oluşmaya başladı. Bunların içerisinde de yer almalarını öneriyorum. İşte Brezilya'nın o ülkedeki büyük pazar yerleri nereyse, Almanya'nın, Çin'in, bu ülkeleri de lütfen araştırsın girişimcilerimiz. Sadece Türkiye'de kalmayıp ürünlerini oralarda da satabilsin. Bununla ilgili büyük platformların çok kolaylaştırıcı yeni yayınladığı özellikler var. Bunları internette çok kolay ulaşılabiliyor. Bu Türk ürünlerini dünyaya hep beraber satalım. Biz ETİD olarak da bununla ilgili eğitimler düzenlemeye devam edeceğiz. P T T olarak da zaten bu işin içerisindeyiz.
Hı hı.
E, elimizden geldiğince hem kendimiz için hem Türkiye'deki KOBİ'ler ve genç girişimciler için de e, bu e, açtığımız köprüleri kullandırıyoruz zaten. E, e, takip etmeleri yeterli.